Selamlar, ben Esat Ergun. 15 yıldır hekim olarak görev yapıyorum. Yaklaşık 10 yıla yakındır da crosfit, Türkçe karşılığı fonksiyonel fitness'la ilgileniyorum. Alışılageldik spor salonlarından farklı olarak devamlı değişen, yüksek yoğunluklu, fonksiyonel hareketlerden oluşan bir antrenman metodu takip ediyoruz. Fonksiyonel hareketlerin karşılığı günlük hayatımızda işimize yarayabilecek birçok hareketi antrenman esnasında çeşitli ekipman, çeşitli enstrümanlarla birlikte simüle etmeye çalışıyoruz. Antrenman içerisinde biraz kondisyona ihtiyacımız oluyor. Nabzın yüksek seyrettiği, eskilerin kardiyo, yenilerin metabolik kondisyon dediği kısımları antrenman içerisinde sık sık kullanıyoruz. Devamlı değişken antrenmanların karşılığı ise her gün başka bir antrenmanı, başka şekillerde, başka hareket uyarlamalarıyla farklı tekrar sayılarında yapıyoruz. İşi rutinden çıkartıyoruz. Özetinde günlük antrenmanlarımızı paylaştığımız, kişisel sohbetlerimizi samimi bir şekilde aktarmaya çalıştığımız bir içerik oluşturmak istedik. Bunları takip etmek için, bunlardan uzak kalmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ekip arkadaşlarım için salon üyelerimizle birlikte çeşitli sorular hazırladık. Şimdi onları izlerken yaptığımız antrenmanlarla ilgili, yaptığımız sporla ilgili biraz fikir sahibi olmanızı istiyoruz. Keyifli seyirler.
Üyelerimizden bize birkaç soru gelmiş. Onları cevaplamak için biz de antrenör arkadaşlarımızla bugün birlikteyiz. Hemen bir sorudan başlayayım. Ne varmış burada? Haftada kaç gün antrenman yapmalıyım? Arkadaşlar bu aslında sizin ne derecede bir spor yaptığınıza, ne derece antrenman yaptığınıza göre değişebiliyor. Ama fonksiyonel fitness alanında uzmanların tavsiyesi 2 günde bir veya 3 günde bir dinlenmek.
Bakayım. Bu zor. <laughs> Bakalım ne sorularımız gelmiş. Aha tam sorusu geldi. Bel fıtığım var. Spor yapabilir miyim? Ağırlık çalışabilir miyim? Arkadaşlar evet, bu sorunun cevabı yapabilirsin. <laughs> Şimdi burada sizin hedefleriniz önemli. Bir, çok yüksek seviyede mi yapmak istiyorsunuz? Sağlık için mi yapmak istiyorsunuz? Kilo vermek mi istiyorsunuz? Sakatlığınız olabilir. Bunu mu tolere etmek istiyorsunuz? Bu tamamen size kalmış. Bel fıtığı. Mesela ben antrenman yapmadığım zamanlarda asıl bel fıtığı ağrısı çektiğimi fark ettim. Niye? Çünkü bel, yani fıtığı basit anlatmak gerekirse eklemlerde oluşan bir rahatsızlık ve bunu kaslarla ben tolere etmeye çalışıyorum. Kaslarımı güçlü tuttukça daha rahat yapıyorum. Tabii bunun yatak matak da faktörü var da hani yattığın yerin kalktığın yerin de. Yani sonuç olarak evet, yapabilirsiniz.
Çeşitli sorular sorulmuş. Onları cevaplamak üzere buradayız. İlk soruyu çektik. Hocam kol kaç santim diye bir soru gelmiş. Arkadaşlar bizde boyu değil işlevi önemli. Günde 5 şınav çekiyorsak 3 ay sonra 15 şınav 20 şınav çekebiliyorsak bizim kol santimimiz önemli değil de işlevi önemli.
Evet, sıra bende.
Dinlenme gününü nasıl geçirebilirim? Güzel bir soru. Dinlenme gününüzü aslında aktif bir şekilde geçirmenizde fayda var. Böylelikle hem kas ağrısı yaşamamış olacaksınız hem de güzel bir havada yürüyüş yapmış olacaksınız. Bunlardan birisi zaten yürüyüş. Samsun'daysanız eğer ki bu salona geliyorsanız, Samsun'un biliyorsunuz güzel bir sahili var. Sahilde güzel bir yürüyüş yapabilirsiniz. <laughs> Tamam mı diyorum?
Bir soru daha alalım. Nabzın çok yükselmesi gelecekte bana sorun çıkarır mı? Yani hayır, aslında antrenmanlarda fonksiyonel fitness'ın temelinde de zaten yüksek yoğunluklu, yüksek nabızlı antrenmanlar yapıyoruz. Ve aslında sorun çıkarmasının aksine faydası olur. Nasıl bir faydası olur? Kardiyovasküler sisteme olumlu yönde etki eder. Bunun yanında da dinlenik nabız sayınızın düşmesini sağlar, düşük olmasını sağlar. Bu yüzden aslında hiçbir zararı yoktur. Aksine yararı vardır.
Evet, bir soru daha. Grup dersine gitmekten çekiniyorum. Adaptasyon nasıl ilerliyor? Süreç nasıl? Evet, bu soruya şöyle cevap verebiliriz. Şimdi fonksiyonel fitness'ın temelinde zaten hani rekabet, çekişme olan şeyler. Grup derslerinin amacı da zaten bu. Yani siz çevrenizdeki insanları görüyorsunuz ki kendi seviyenizin nerede olduğunu anlıyorsunuz. Daha aşağıdasınızdır belki veya daha yukarıdasınızdır, fark etmez. Burada hepimiz hocalar olarak da biz de belli bir seviyeden başlayarak bu noktaya geldik. Sizle beraber antrenman yapan insanlar da belki bir senelik vardır, iki senelik vardır. Yani böyle utanma, çekinme gibi değil de ya ben de bunlar gibi olabilirim. Bak insanlar bunu yapıyor, ben de bunu yapabilirim diye aslında bu bir vizyon genişletme. Grup dersi buna yöneltiyor daha çok. Ha, isteyen insanlar da bundan hoşlanmıyor. Diyor ki ben hani özel ders alayım. Ha, özel ders de alabilirsiniz. Ama benim kendi şahsi fikrim bir hoca olarak ben kendim kalabalık ortamda grup derslerinde antrenman yapmaktan daha çok keyif alıyorum. Yorulduğumu unutuyorum. O oluyor, bu oluyor. Daha çok antrenmana odaklanıyorum. Bakıyorum orada başkası devam ediyor. Ya diyorum bir tekrar da ben yapayım, bir tekrar da ben yapayım. Benim de grup dersleri bu şekilde itiyor. Bence güzel anlattım.
İkinci soruyu çekiyorum. İzlediğim videolar beni ürkütüyor. Hiç spor yapmadım. Fonksiyonel fitness herkes için uygun mudur? Fonksiyonel fitness herkes için uygundur. Bu işi yapan, profesyonel olarak yapan 60-70 yaşlarında ayrıyetten ampute olarak yapan, çeşitli engelleri olup da bu sporu devam ettiren birçok kişi var. O yüzden fonksiyonel fitness her yaşa göre hitap ediyor.
Hamileyim, fonksiyonel fitness yapabilir miyim? Kesinlikle evet. Hamilelik dönemi sizin için bir engel değildir. Fonksiyonel fitness her zaman sizin işinize yarayacaktır. Hamilelik sürecinizi güzel geçirmenize yardımcı olacak. Doğru ellerde ve doğru bir yerde antrenman yapıyorsanız kesinlikle bu sizin faydanıza olacaktır.
Aldım. Bu çok zor. Bu olmaz. Bunu başkası cevaplasın.
Gerçekten çok zor. Yok. WOD nedir? Tahtada yazan yabancı terimler ne anlama geliyor? Önce arkadaşlar WOD, Workout of the Day. Yani günün antrenmanı anlamına geliyor. Bu şekilde kısaltıp yazıyoruz tahtaya. Yabancı terimlerde her gün tahtaya farklı bir antrenman yazılır arkadaşlar fonksiyonel fitness'ta. Bu antrenmanlar kimi zaman zamana karşı ya da belli bir zamanın içinde yaptığımız antrenmanlar. Fonksiyonel fitness'ın temeli zaten koçlara dayanıyor. Siz buraya antrenmana geldiğinizde koçlar zaten tahtadaki bütün terimleri size açıklayacaktır, size anlatacaktır.
Evet, bir soru daha geliyor. Her gün tavuklu pilav ile beslenmeliyim. Yumurta şart mı ya yulaf? Soruyu tekrar okuyayım o zaman. Evet, soruyu tekrar okuyorum. Her gün tavuklu pilav ile mi beslenmeliyim? Yumurta şart mı ya yulaf? Arkadaşlar bu soruya da şöyle cevap verebiliriz. Ben aşağı yukarı 5 senedir her sabah yulaflı omlet diyorum. Yani tavuklu pilav da bence şart. Evet lan. <laughs> Yok yok. Şimdi bu soru aslında daha çok bir diyetisyene yönlendirilmeli. Ama biz de hocalarımız olarak tabii ki beslenme konusunda kendimizi geliştiriyoruz. Bu soruya şöyle cevap verebilirim. Şimdi spor yapıyorsun. Burada yine bir amacın söz konusu. Kütlemi kazanmak istiyorsun, kilomu vermek istiyorsun. Bunlara yönelik ne yemen gerekiyor, ne yememen gerekiyor. Yani tavuk pilav seviyorsan tavuk pilav ye. İçinde çünkü karbonhidrat, yağ, protein hepsinden içinde barındırır. Hani seviyorsan tavuklu pilav yersin. Ne seviyorsanız sağlıklı bir şekilde, sağlıklı miktar kadar onu yemelisiniz. Tabii gerekli amacınıza yönelik de işte ne bileyim kalori açığı yaparsınız. İşte daha çok yüksek ağırlık, elit sporcusunuzdur. Protein miktarınız ona göre ayarlanması gerekir. Gündelik almanız gereken kalori miktarınız ona göre ayarlanması gerekir. Yani burada birçok faktör var. Bence istediğinizi yiyebilirsiniz. Çünkü ben de hani yarışmaya hazırlanmadığım dönemlerde kendimden örnek vereyim. Evde ne çıkarsa onu yiyorum ya, açık açık söyleyebilirim. Sadece bir iki öğünümün sağlıklı olmasına dikkat ediyorum. Gerisi Allah'a havale ediyorum falan. <laughs>
Of, soruya bak. Hem sigara içip <laughs> bir dakika ne bu? Hem sigara içip dur dur geçmeyeceğim, <laughs> dur buraya geçmem. Hem sigara içip hem fonksiyonel fitness yapabilir miyim? İçmeyen biriyle aramda nasıl bir fark olur? Muazzam bir fark olur. Yani şöyle bir kere nabız olarak yetişemiyorsun, recovery olamıyor vücut. Bu yüzden geride kalıyorsun. Yani 10 dakikalık bir antrenmanı sigara içmeyen birisi 5 hareketlik bir seti 10 round dönebiliyorsa sigara içen biri bunu 2 round dönebiliyor gibi. Bu da tamamen antrenman içerisinde mod düşürebiliyor. O yüzden sigara içmemeye özen gösterin.
Üçüncü sorumuz, hocam ağırlık çalışmak istemiyorum çünkü çok maskülen gözükmekten korkuyorum ama göbek yağlarım erimiyor, ne yapabilirim? Güzel bir soru. Genellikle kadın üyelerimizin ve kadınların korktuğu bir soru. Genellikle bu soruyla geliyorlar. Ben çok ağırlık çalışırsam çok mu kaslaşırım, erkek gibi gözükme ihtimalim yüksek olur mu? Hayır, tabii ki de böyle bir şey olamaz. Bunun için çok uzun bir süre çalışmanız gerekecek. Çok yüksek ağırlıklarda çalışmanız gerekecek. Ama inanın ki yağ yakımını gerçekleştirmek istiyorsanız da ağırlık çalışmanızda faydası var.
Sert. Basit. Güzel. Kapak kestik.